Herkese merhabalar seyirciler. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Yeni bir sabah yayına hoş geldiniz. Saat on. Yanındayız. Umarım hepiniz buradasınız seyirciler. Şöyle bir Twitter'da paylaşayım, ikisi paylaşayım böyle diye. Ya paylaştım. Şöyle daha Telegram paylaşayım. Paylaştım. Evet, yeni bir yayından, yeni bir saat, e, saat onda hepinize selamlar seyirciler. E, Hepinize merhabalar. Bitcoin ve altcoin'lere önce biliyorsunuz ki dün B T C direklendi. Sonra AVAX yıkıldı. Bugün AVAX, Enjin, Solana yapacağız. Sonraki kısa videolarda ama önce Bitcoin, Ethereum ve diğer altcoin'lerle başlayalım. Bitcoin altmış dört bin dört yüz dolar seviyesinde, altmış beş bin dolar direncini kaybederse hmm, tekrardan yetmiş bin dolar seviyesine doğru yükselebilir Bitcoin. Ama altmış bin dolar seviyesi kritik bir destek seviyesi var ama üzerinde e, şu an oldu bakın Bitcoin'in kritik destek seviyesi altmış üç bin dolar seviyelerinde falan üzerinde kalabildiğimiz sürece özellikle olumlu olduğunu ben düşünüyorum sevgili. Ee, burada Bitcoin altmış üç bin desteğinde bu sürece olumlu seyirler şöyle bir. Hmm. Evet, böyle diyebilirim. Bitcoin bakın trend direnci altmış beş bin dolar üzerinde yükselirse daha da olumlu olur seyirler. Evet, şöyle Ethereum'a bakalım dostlar. Ve bakalım Ethereum ile devam edelim dostlar. Bakın Ethereum da üç bin beş yüz on bir dolar seviyesinde, üç bin altı yüz otuz dolardaki trend direncini kalabilirse Ethereum tekrardan saat yükseliş devam edebilir. Bakın Ethereum'da seyirler şöyle. Ethereum üç bin beş yüz dolar trend direncini kırdı. Bu olumlu oldu. Saat yükselişte sonra geldi seyirler Ethereum'da. Ethereum dört bin dolar oldu diyoruz. Bakın Ethereum dört bin dolar seviyesine yükselme ihtimali hala var seyirler şu an için diyebilirim. Bir otuz saniye bekleyin seyirciler, soluğumu alayım. otuz saniye geliyorum. Evet, geri geldim seyirciler. otuz saniye, tam otuz saniye sürdü. Geri gelmem. Ee, burada Ethereum üç bin beş yüz lira su içeyim seyirciler. Su hayattır. Ama sudan daha çok içmeyin. Hani orta şeyde, orta fikir için çok az da içmeyin. Çok fazla da içmeyin yani. Günde ben günde en fazla beş kere falan içiyorum. En az beş. Hatta daha fazla içiyorum arkadaşlar ben suyu.
Biraz yani en az beş içerim. Ama şimdi yedi içmiştim dün. Evet bakalım arkadaşlar. Biz yine kriptoya dönelim. Bu muhabbeti bitti. Hadi. Hmm. Ethereum ancak üç bin altı yüz lira çıkarsın. Ethereum dört bin dolar olsun. Bakın dört bin dolar seviyesine yükselmesi beklediğimi söylüyorsun. Evet, bugün yapay zeka coinleriyle. Bugün hep aynı coinlerle yapmayacağız herhalde biz. Fetchalifet Coin bir nokta kırk iki dolar seviyesinde iki dolar direncini yukarı kırabilirse iki dolar yolcu Fetchalifet Coin. Üzerinde sert yükselişini devam ettirip tekrardan beş bin dolar, yani tekrardan beş dolar bu arada. Bakın beş doların üzeri zaten görülecek bu arada. Ama bence kritik destek bir dolar ve şu seviye bakın burada destek olarak çalıştı bu. Bakın burada taba yani ters ova formasyonu var diyebiliriz arkadaşlar burada. Fetch Coin buradan dönerse sert yükseliş e, gelebilir seyirciler. Bakın G R T yapay zeka coinlerini inceleyeceğiz. Bak G R T coin'de yirmi bir sent seviyesinde, bak yirmi beş sent direncini yukarı çıkabilirse G R T Grab G R T coin tekrardan otuz beş sent ve yarım dolar elli yarım dolar yolu seyirciler. Bu G R T coin bu arada e, ben beş doların üzerine beş dolara gelir yani. En az beş dolar diyelim seyirciler. Şu trend direncini kırsın da son saat yükseliş başlar yirmi bir sent seviyesinin üzerinde seyirciler. Render, I C P ve I N J yapay zeka coinleri. Bakın Render coin yedi nokta kırk üç dolar seviyesinde sekiz dolar direncini yukarı kırabilirse sadece yükseliş başlayabilir tekrardan. Render coin on dolar yol seyirciler. Bu düşen trende de yukarı kırsın. Bakın yeni bir düşen trend. sekiz dolar yukarı kırabilirse Render coin on dolar yolcusu on üç dolar ve on beş dolar seviyesinde yolcu. Evet, I C P ve I N J coin kaldı. Sonra bitirdi seyirciler. Bir de Dark coin, bakın I C P coin iki nokta yirmi beş dolar seviyesinde. Ve bir düşen trend var bu C P'de. sekiz buçuk dolar direncinin üzerine yükselebilirse İnternet Computer I C P coin tekrardan on beş dolar olsun bu seviyelere doğru. I C P coin on beş dolar olsa bu arada zaten yirmi doların üzerine yükselmesini bekliyorlar. Evet, şimdi sırada um, Injective I N J coin Injective I N J coin yirmi bir dolar seviyesinde. Bu Injective I C P coin'de yani yirmi yedi dolar direnci kırsın. Tekrardan otuz dolara yükselmesi bekleniyor. Bekliyor. Tekrardan otuz dolar seviyesine yükselmesi bekleniyor.
Buradan çizelim düşen trendi. Evet, kırmalı yani. Kırarsa olumlu. I N J Coin otuz dolar on sekiz dolar ve bu arada kırk doların üzerine kırk beş elli dolarlara yükselmesini bekliyorum sevgili I N J Coin'i. Evet, tekrardan size her videoda yaptığımız gibi söyleyelim. Bizim Bizim bu Telegram alsat grubumuza gelebilirsiniz. Burada tekrardan analizler yapıyorum. Bakın mesajlar mesajlar paylaşıyorum. Böyle şeyler paylaşıyorum. Bakın. Eğitim videosu on yirmi beş yirmi iki kırk beş. Bak buradan da böyle altcoin grafikleri paylaşıyorum. Sevgili şöyle bir bunu söyleyebilirim. Bakın birçok altcoin grafikleri de özellikle paylaşıyorum dostlar. Bakın token, ekonomi, Bitcoin, Chainlink, e, e, U S D C, Ripple X R P ve Litecoin D T D dostlar. Ve telefon numaranızı girmelisiniz. Telefon numaranızı, telefon numaranızı, telefon numaranızı yazmalısınız. O zaman Telegram alsat grubumuza da gelebilirsiniz sevgili dostlar. Burada altcoin grafikleri paylaşıyorum. Bütün altcoin'leri analiz edemiyorum diye bir videoda analiz edemediğim coin'leri bu Telegram alsat grubundan paylaşıyorum sevgili dostlar. Evet. Ne yapıyoruz artık? Biz de bu yayının sonuna geliyoruz. Her gün söylediğimiz gibi telefon numaranızı giriyorsunuz. O zaman geliyorsunuz. Ve videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Güzel bir yayındı. Videoyu like atıp kanalımıza abone olun. Ee, dostlar. Evet. E, hepinize iyi sabahlar diliyorum. Bir sonraki yayında görüşürüz sevgili dostlar. E, ve Telegram alsat grubumuza gelmek için Kripto Master Digit yazıp telefon numaranızı yazıp girmelisiniz sevgili dostlar. Evet dostlar, hepinize iyi sabahlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık.